Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant Ajans yapacağız. Bu videoyu da çekmek için bayağı uğraştım. Ee, bu kim? De, e, Breach arkadaşlar. D'ye koydum çünkü hiç oynamadım. Ama herhalde Smoke vardı. Arkadaşlar Chamber ışınlanabiliyor. Mermisi de var. Ultisi de bayağı güzel. A'ya koydum. Oynamayı bilmiyorum. Neon S, Q'su, C'si, E'si, ultisi hepsi güzel arkadaşlar. Omen çok seven bir değilim. Ultisinden nefret ediyorum ama C'leri çok iyi, o yüzden A'ya koydum. Phoenix direkt S, Raze S ya da arkadaşlar dur özelliklerini söyleyeyim. Raze'in E'si arkadaşlar bomba biliyorsunuz. Q'sunu ben kullanamıyorum ama kullananlar da çok iyi oluyor. Üstüne bir de ulti gelince çok fena oluyor arkadaşlar. S'e koydum o yüzden. Reyna'yı da arkadaşlar, yani oyuna yeni başlarsanız Reyna hiç solo atmanız hiçbir şey yok. Çünkü oynaması çok kolay bir karakter arkadaşlar. S'e koydum o yüzden. Sage eskiden çok oynardım ama artık hiç oynamıyorum. B'ye koydum. Skye C arkadaşlar, kürü var. Diğer hiçbir şeyi kötü bence. Evet arkadaşlar, şunları sonra koyayım. İsimlerini araştırıp gelirim. Cypher A'ya koydum. Chamber'ı sıralamamış. Sıralamışız. Arkadaşlar Fade hiç oynamadım. D'ye koyayım o yüzden. Bunun ismi neydi ya? Biliyordum, unuttum. Viljoy muydu? Yok. V ile Mine başlıyordu. Neyse arkadaşlar, Yoru'dan devam edelim. Yoru güzel, flash'ı var, ışınlanabiliyor. Ultisiyle adamları arkalayabiliyorsunuz. A'ya koydum arkadaşlar. Killjoy yardımcı arkadaş çağırıyor ama çok oynayan biri değilim. Sadece yardımcı çağırdığını biliyorum silah arkadaşı. O yüzden B'ye koydum. Bir dakika, biz bir Breach Smoke arkadaşlar. Güzel, ben oynamayı <laughs> bilmiyorum ama oynayan varsa iyi oynar. A'ya koydum. Jett direkt S. Ee, Kayo B. Astra hiç oynamadım arkadaşlar. Oynayan arkadaşlarım da var ama. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya bunun ismi neydi ya? Lan! Evet arkadaşlar, ismi şimdi aklıma geldi. Ben zaten demiştim size ismi aklıma diye. Fade de bu. C'ye koydum. Arkadaşlar sonda bunu buraya koymuşuz. Tekrar koyayım. Ee, Chamber'da A'ya koymuşuz. Arkadaşlar sıralamamız böyleydi. Abone olup like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.